Evet millet. Evet millet, bu akşam burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz PlayPoint haftalık ödülü nasıl kullanabiliriz? Uygulamaya geçelim.
Sistem baş SCR Google Play Store Play 3. Avantajlar seçildi.
Öncelikle bu menüye ulaşmak için Play Store'un ana ekranından hesabınızın üzerine tıklayıp gümüş veya bronz ödüllerinin üzerine tıklıyorsunuz. Sizdeki altın da olabilir. Hesaba göre, çalışma ve çabalamaya göre değişir.
2. Kullan. 1. Kazan. Altın seviyesini. 2. 3. Avantajlar seçildi.
Üçüncü sırada bulunan avantajlara tıklıyorsunuz. Ondan sonra
1. Haftalık ödül geçersiz. Gümüş ödül her hafta bir şey kazanın 6 gün içinde süresi doluyor kullan.
Evet, bu ibareye tıklıyorum.
İçinde neler olduğunu görmek için dokunun. 10.000 puana kadar play puanı kazanın.
İçinde neler olduğunu görmek için dokunun diyor. 10.000 puana kadar. 10.000 puana kadar tahminle ne çıkarsa. Şimdi dokunuyorum.
İçinde neler olduğunu görmek için dokunun. 10.000 puana kadar play puanı kazanın.
Dokunuyorum. Geldi.
Yukarı git düğme. Play Points. 811 puanınız var. 4 play puanı kazandınız. Yakında sizi yeni bir ödül bekliyor olacak. Bu arada, ödülleri daha hızlı kazanmanın yollarını öğrenin.
Ödülleri daha hızlı kazanmanın yollarını da ben söyleyeyim size. Oraya girerek bakmayın. Uygulama ve oyun, uygulama içi satın alım yapmak. Ödülleri daha hızlı kazanmanın yolları bunlar. Size bunu ben belirteyim. Oraya girip bakmayın. Evet millet. Bugün buraya Google Points gümüş ödülümüzü nasıl kullanacağımızı gördük. Sizdeki altın da olabilir, bronz da olabilir. Platinum da olabilir. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir. Fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Ekran kapalı.